Bugün kıymalı bamya yemeği pişireceğim. Malzemelerimiz yarım kilo bamya. Daha önceden kavrulmuş elli gram kıymam var, kuru kıyma. Yine aynı şekilde dondurucuya kaldırdığım et sularımdan bir bardak. Bir orta boy doğranmış soğan. Bir domates rendelenmiş, bir tatlı kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, limon suyumuz var. Şimdi bamyalarımızı ayıklamaya başlayalım. Böyle büyük olanları ikiye bölebiliriz. Bamyaları ayıkladım. Şimdi bunları bir kenara koyuyoruz. Yemeğimizin suyu kaynamaya başladığında yıkayacağız. Bamya yemeğinin çok lezzetli olabilmesi için soğanını çok iyi bir şekilde kavurmak gerekir. İyice sarartıyoruz. Soğanlarımız güzelce sarardı. Domatesi ilave ediyoruz. Salçasını koyuyoruz. Kıymayı ilave ediyoruz. Sıcak su ilave edelim. Et suyunu ilave edelim. Kaynamaya bırakalım. Bamyalarımızı güzelce yıkayalım. Bol suyla. Suyumuz kaynadı. Bamyalarımızı ilave edelim. Su kaynadı. Altını kısık ateşe alalım ve bamyalar pişene kadar pişirelim. Yaklaşık yirmi dakika sonra bamyalarımız pişmiş. Afiyet olsun.